Merhaba, sizi Müride Hanım'a tanıştırmak istiyorum. Burdur'dan geldi keratokonus hastamız. Gözlükten fayda sağlayan ve gözlüğe bağımlı yaşayan bir keratokonus hastamızdı. Bugün bize kontrole geldi. Artık gözlüksüz %100 görüyor. Bu bizi çok mutlu etti. Lütfen hastalığınızı araştırın. Farkında olun. Çünkü Müride Hanım çok iyi bir örnek. Hastalığını bilen, araştıran ve peşini bırakmayan bir hastamız. Nasıl hissediyorsunuz? Neler oldu Müride Hanım? Eskiden bir de mesaj vermek istiyorum. Gözünüzü kaşıyor muydunuz?
Tabii ki yani hafif böyle kaşıntılar oluyordu ve kaşıyorduk.
<laughs>
Kaşıdıkça da ilerliyordu hastalığımız. Gözlüklü hayat çok zor. Yani bir ev hanımı da olduğu zaman işte buharlı bir yere girdiğiniz zaman temizlemek zorundasınız.
Gerçekten. Direkt.
Yani gerçekten gözlüklü hayat zor. Benim için çok zordu. Şu an çok mutluyum. Keşke ben sizi daha önce tanısaydım.
Çok mutlu. <laughs>
Keşke 20'li yaşlarımda gelseydim doktorum ki böyle gözlüksüz görseydim.
Ay, evet.
Ben herkese Aylin Hoca'ya tavsiye ediyorum gönül rahatlığıyla. Yani doktorumuz gerçekten çok başarılı bir doktor. Doktor var, doktor var. Ben tek cümle bunu söylemek istiyorum.
<laughs> Çok teşekkürler.
Aylin Hocama gönül rahatlığıyla kendinizi teslim edebilirsiniz. Ben teşekkür ederim doktorum.
Çok teşekkürler.
Allah razı olsun sizden. Sizin sayenizde gözlüksüz ben görebiliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Şimdi keratokonus hastaları için bir mesaj vermek istiyorum. Keratokonus hastalığında numaralar çok değişken. Bir göz 7 derece astigmat, bir göz 1 derece miyop olabilir. Bu dengesizlikle gözlük kullanmak inanın çok zor. Eğer gözlükten fayda sağlıyorsanız keratokonus hastası olarak Müride Hanım gibi artık özgürlüğünüze kavuşma ihtimaliniz var. Nerede olursanız olun doktorunuza gidin lütfen. Danışın, okuyun, araştırın. Mutlaka çözüm vardır. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Çok sevgiler.